Öncelikle istatistik bölümünü tercih eden öğrencilerimizin kariyer yolculuğunda teknolojik çağı yakalamaya en yakın aday olduklarını bilmelerini isterim. Çünkü bu bölümde aldıkları eğitimle çağın en önemli unsurlarından biri olan veri biliminin nasıl işlendiğini öğrenecek ve bir veri bilimci olma yolunda ilk adımlarını atmış olacaklar. Öte yandan bölümümüz Beşevler onuncu Yıl yerleşkesinde yer alıyor. Bu bölgenin gerçekten Ankara için oldukça merkezi olduğunu söylemekte fayda var. Yine çoğu genç arkadaşımın üniversite hayalleri arasında kampüs hayatının da olduğunu tahmin edebiliyorum. Bu açıdan da bölümümüzü tercih eden öğrencileri şehrin merkezinde, yeşillikler içinde ve birçok sosyal imkanı da içeren bir kampüs hayatı beklediğini söyleyebiliriz. Bölümümüzde eğitim dilimiz Türkçe. Öğrencilerimiz dört yıl boyunca istatistik ve matematik bilimlerinin teorik eğitimlerini alıyorlar. Ancak elbette bununla kalmıyor. Çeşitli bilgisayar programları aracılığıyla onları asıl iş hayatına hazırlayacak olan bu eğitimlerin uygulamalarını da deneyimleme şansı buluyorlar. Tabii ki istatistik bölümü çift anadal ve yandal programlarına açık. Bunun için bölümümüz öğrencilerinin ikinci sınıftan itibaren öncelikle gerekli koşulları sağlamaları bekleniyor. Bunların yerine getirilmesi halinde öğrencilerimiz matematik, iktisat, bilgisayar mühendisliği gibi alanlarda her yıl yeniden belirlenen kontenjanlara göre çift anadal ve yandal programlarına katılabiliyorlar. Öğrenci değişim programlarımız oldukça geniş diyebiliriz aslında. Öğrencilerimiz Erasmus programı kapsamında Avrupa Birliği'ne üye bulunan ülkelerde, anlaşmalı üniversitelerde, Mevlana programı kapsamında Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Kanada gibi ülkelerde bulunan anlaşmalı üniversitelerde eğitimlerinin bir kısmını geçirebilirler. Hatta ben de doktoramın son döneminde altı ay Erasmus kapsamında İspanya'da bulundum. Bu konuda bölümümüzde benim gibi deneyimli hocalarımız var ve her daim öğrencilerimize yol göstermeye hazır olduğumuzu belirtmek isterim. Öğrenci değişimi için yurt içi anlaşmalı üniversiteleri tercih eden öğrencilerimiz de Farabi programından faydalanabilirler. Bölümümüzü kazanan öğrencilerin faydalanabileceği üniversitemize bağlı kampüsümüz dışında Ankara'nın merkezi ilçelerinde yer alan üç kız iki de erkek olmak üzere toplam beş öğrenci yurdu bulunuyor. Buralarda kalan öğrencilerimiz kampüse ulaşım konusunda bir sıkıntı çekmeyecektir. Üniversitemiz kapsamında Sağlık Kültür ve Spor Dairesi Başkanlığı'nın bazı şartlara göre öğrencilere sağladığı gereksinim desteği bulunuyor. Bunun yanı sıra öğrencilere özel tüzel kişilerce sağlanan çeşitli burs imkanları da mevcut. Yine her yıl üniversitemiz öğrencilerine verilen farklı kapsamlarda da burs imkanları olabiliyor. Bunlar için öğrencilerimiz üniversitemizin web sitesi ve sosyal medya hesaplarını ziyaret edebilirler. Ankara Üniversitesi İstatistik Bölümü teorik eğitimle beraber bilgisayar destekli uygulamalı eğitimlerle bizi seçen öğrencileri bir anlamda iş yaşamına da hazırlıyor aslında. Mezunlarımız hem kamu hem de özel sektörde yer alan kurum ve kuruluşlarda çok çeşitli pozisyonlarda istihdam edilebiliyor. Bunlara üniversiteler, bankalar, bakanlıklar, araştırma, yazılım, teknoloji ve e-ticaret alanı gibi geniş yelpazede faaliyet gösteren pek çok firma ve finans kuruluşuna örnek verebiliriz. Ankara Üniversitesi'ni kazanan öğrenciler, üniversitemiz bünyesinde faaliyet gösteren ve çok farklı ilgi alanlarına hitap eden öğrenci topluluklarına üye olarak ilgi duydukları sosyal faaliyetlerini geliştirebilirler.
Aynı zamanda kampüsümüz içinde yer alan kapalı olimpik yüzme havuzu, kapalı spor salonu, tenis, basketbol, voleybol ve futbol sahalarından diledikleri gibi faydalanabilirler. Yine pandemi sonrası bahar aylarında tekrar başlayan öğrenci şenlikleriyle de öğrencilerimiz özledikleri ya da hayal ettikleri sosyalleşme faaliyetlerini de bulacaklardır.